Bazen olduğum andan soyutlanıp oralarda bir yerlerde hiç tanımadığım insanların çok büyük dertleri var diye düşünürken buluyorum kendimi. Aslında bu durumun tek bir kelime olarak karşılığı var. Sonder. Sonder kelimesi John Koenig'in Müphem Dertler Sözlüğü olarak bilinen kitabından türetilmiş bir kelime. Bu kitap insanların yaşadığı ama adı olmayan duygulara isim vermeye çalışıyor. Yoğun duygular veya karmaşık farkındalıkları tek kelimeyle ifade edebilmek, bir kelimede var edebilmek bana o kadar iyi geliyor ki Sonder da bunlardan biri. Aslında kelimenin tanımı şu şekilde: herhangi bir yabancıya baktığında o kişinin de senin bilmediğin, senin kadar karmaşık, derin bir hayatı olduğunu fark etme arzusu. Yani sen bir sokakta yürürken yanından geçen herhangi birinin de kendi hayalleri, dertleri, sevinçlerinin varlığını, onun hayatında da bir roman olabilecek kadar yoğun ve anlamlı olduğunu fark ettiğin, o anda yaşadığın duygu sonder olarak tanımlanıyor. Bu his bir tür varoluşsal farkındalık, bir anda kendi merkezinin dışına koyup başkalarının yaşamlarını içselleştirme hali. Şimdi gözlerinizi kapatın, sizi güzel bir yolculuğa çıkarayım. Şu anda biri bundan 20 yıl önce çekilmiş bir analog fotoğrafı gördü. Fotoğrafta çocuklarını büyütebilme konusundaki yetememe korkusu ile annelik heyecanını içeren karışık duygudan hangisinin yoğun olduğuna karar veremediğini hatırladı. Ve bir daha o duyguyu aynı canlılıkta yaşayamayacağını düşününce içi burkuldu. Şu anda biri yataktan kalkmakta zorlandı. Sağına döndü, soluna döndü. İçindeki gücün tükenmişliğini hissederek bu durumun sonsuza kadar devam etmesinden duyduğu endişeyi telefonundaki notlar kısmına aktarmaya çalıştı. Şu anda biri uzun zamandır başlamaya çalıştığı kayıtlar için metin hazırlamaya başladı. Ancak içinde onaylanma korkusu ile yetkinliğini keşfedebilme arzusunu fark etti. Birileri şu an doğru zaman, doğru kişiyi bulduğunu düşünerek sonsuza dek evet diye mikrofona yöneliyor. Yüzlerce kişi bu anı olacak ana deklanşöre basarak eşlik ediyor. Birileri şu an onlarca hayalini birlikte gerçekleştireceğini düşündüğü kişiyle boşanma davasının karar duruşmasından çıktı. Ve bu özgürlük hissini hafızasına kaydetmek için adliye önünde fotoğrafını telefonun hafızasına gönderdi. Şu anda biri bir yerde sustu, karşısındakinden birkaç kelime söylemesini bekliyor. Susan ise aklındaki hangi kelimenin daha az üzücü olacağına karar vermeye çalışıyor. Şu anda biri bir yerde sizinle olan tartışmalarını düşündü ve sizi affetti. Şu anda biri ona ilk kez sizin dinlettiğiniz şarkıyı yoğun hislerle dinliyor. Şu anda biri ayın sonunu cebindeki parayla geçiremeyeceğini düşünüyor. Şu anda biri ilk kez çocuğunu kucağına aldı ve içi içine sığmayarak babalığın kutsal bir duygu olduğunu düşünüyor. Fark ettiniz mi? Her şey eş zamanlı ama bir o kadar eşsiz. Kahkahanın, intiharın, büyük bir terfinin, doğumun, heyecanın pişmanlığı üst üste geldiği o ağır katman. Bu katmanı ifade edebilmek, aktarabilmek için kayda geçirme arzusu da burada devreye giriyor. Herhangi bir şekilde kayda geçirmek aslında bir tür unutulmayacak kadar önemsiz, anlatılamayacak kadar sıradan, unutmak istemediğimiz yoğun hatıraları canlandırma aracı olarak karşımıza çıkıyor. İşte tam bu yüzden bu podcast kanalının adı Kayda Geçsin.
Şu anda bir yerlerde olan her şey bir şekilde varoluşun bütün büyük mozaiğini oluşturuyor. Sonder bu mozaiği fark ettiğimiz o nadir anlardan biri. Çok saliselik bir olay aslında. Ama fark etmek bana yetmiyor. Onu ifade edebilmek, somuta dökebilmek için. İçimde bir şeyler çabalıyor. O yaşamların sesini, yankısını, duygusunu bir şekilde kayda geçirmeye ihtiyaç duyuyor. Çünkü her hayat, her his, her geçiş anı anlatılmasa bile hissedilmeyi hak ediyor bence. Bazen sadece içimizden geçenleri değil, başka hayatları da kayda geçirmek isteriz. Unutulmasın diye değil sadece. Anlaşılsın, duyulsun, bir yerlerde birilerine kendini o hisse bulsun diye. Bu çabam da tam olarak bunun için var. Bazı şeyler unutulmayacak kadar önemli, anlatılamayacak kadar özel ama hissettirecek kadar da derin. Ve ben bunların hepsinin kayda geçmesini istiyorum. Bu konuya başka açıdan bakanlar da var tabii. En sevdiği sanatçının konserinde, mükemmel bir gün batımında, ailecek oturulan o sofralarda indirin şu telefonları da anın tadını çıkarın diyen birinin serzenişini duyabilirsiniz. Ama benim bahsettiğim kayda geçirme tanımı tam olarak o sonder kelimesinde yoğun anlarda saklı. Instagram hesabımı da bu yüzden anılarımı kayda geçirmek için kullanıyorum. Aslında bu yolculuğa kişisel hesabımda 5-6 kişiden oluşan yakın arkadaşlarımla başlamıştım. Çok yoğun hissettiğim stres, mutluluk, varoluşsal sancı, heyecan, ağlama nöbetleri paylaşıyordum. Ve yakın arkadaşlarımdan oldukça dönüt alıp yalnız hissetmediğimi fark etmeye başlamıştım. Ve güçlü de hissetmiştim. Malum medya boyutları artıp telefon hafızaları da azalınca hesabımı dijital arşiv olarak kullanmaya başladım. Hala ara ara <laughs> arşivime düşüp o an hissettiğim duygu yoğunluğunu hissetmeye karşı bir zaafım var. Bu sayede bazen kaybettiğim şeylerin farkına varıyorum süreç içinde. Bir zamanlar hayalini kurduğum şeylerin gerçekleştiğini görebiliyorum. Bazense olayların detaylarını unuttuğumu ya da bilincimde olayı değiştirdiğimi fark edip kendimi sorguladığım da oluyor. Yani özetle içimdeki kayda geçirme isteği hiç bitmedi. Hatta körüklenerek arttı ve bunun çıktısı da bu podcast oldu. Bazı duygularımızı görmezden gelip kabul edemeyecek ve kendimizi yargılayacak kadar acımasız olabiliyoruz. Ama yalnız değilsin. Hislerimi, terapi yolculuğumdan öğrendiklerimi ve öğreneceklerimi, okuduklarımdan, izlediklerimden, benimsediklerimden, belki de karşılaştıklarımdan edindiğim tecrübeleri, çaresizliklerimi, içimdeki çocuğu kucakladığım anları burada kayda geçireceğim. Başkalarının yoluna engel olan bir taşı kaldırabilmek ya da başkasının inşa etmeye çalıştığı yoluna bir taş ekleyebilmek için. Çünkü bazı anlar sadece yaşanmaz, tanıklık edilmek ister. Bazı duygular yalnızca hissedilmez, anlaşılmak ister. Belki de tek ihtiyacımız olan şey birinin o anı tüm içtenliğiyle kayda geçirmesidir. Şu an içinde bulunduğumuz şey, evet, tam da bu kayda geçsin.